Giderinizin taşması aşırı kirli ve hatta kötü kokuyor olabilir mi? Bu videoda onu nasıl hızlı ve kolay bir şekilde temizleyebileceğinizi göstereceğim. Çünkü her lavaboda böyle bir taşma vardır. Lavaboya bağlı olarak biraz farklı görünebilir. Ancak size göstereceğim temizleme yöntemi her zaman aynı şekilde çalışır. Bunun için tek ihtiyacınız olan eski bir diş fırçası ve elbette bir temizlik maddesi. Bunun için de evinizde mutlaka bulunan bir şeyi kullanacağız. Fırın temizleyici sprey. Çünkü bunun lavabo taşmamızdaki kirle mücadelede iki önemli avantajı var. Buraya sıkabilirsiniz. En önemli avantajı ise biraz köpürmesi. Böylece biriken tüm kir ve pisliğin olduğu belirli noktalara gerçekten etkili bir şekilde yapışması. Ayrıca inanılmaz derecede iyi çalışır ve burada uzun süre biriken en inatçı kirleri bile hızlı ve kolay bir şekilde çıkarabilir. Yaklaşık 10 dakika beklettikten sonra eski diş fırçasıyla her yeri ovmaya başlamalısınız. Buradaki avantaj, burada olduğu gibi oldukça küçük olsalar bile, genellikle deliklere oldukça iyi girebilmenizdir. Kısa bir süre sonra bir sürü kiri çıkardığınızı görebilirsiniz. Son olarak tekrar durulamanız yeterlidir. Bunun için kullanabileceğiniz en iyi şey, biraz daha güçlü bir su akışı sağlayabileceğiniz bu gibi bir şişedir. Bu şekilde gevşeyen tüm kir ve pisliği tamamen temizleyebilirsiniz. Hala biraz kaldıysa bu işlemi tekrarlamanız yeterlidir. Sonunda lavabonuzun taşması tamamen temizlenecek ve burada açıkça görebileceğiniz gibi her şey güzel ve lekesiz olacaktır. Bunu aşırı kirlenmemesi ve bir noktada kokmaması için önleyici bir önlem olarak yaptığınızdan emin olun.